Sen İngiltere'de doğdun.
Evet.
Çocukluğunun bir dönemi Türkiye'de, bir dönemi Avustralya'da geçti.
Hı hı.
Doğru değil mi? Bu kadar çok ülke görüp birçok kültürle tanışmış biri için aidiyet duygusunun önem arz etmesi gerekiyor mu? Yoksa tam tersi, yani senin dediğin gibi insanın kendine, kendi içinde bir şeye bağlı olması tam da bu seyahatler, bu mesafeler nedeniyle mi oluştu?
Evet. Ya insanı insan olarak biraz tanımaya başlıyorsun kültür dışında. İnsanların ortak özellikleri nelerdir ve de en nihayetinde farklı diller konuşsak da hissettiğimiz şeylerin ne kadar benzer olduğu, ortak noktalarımız vesaire.
Evet, dertlerimizin, sevinçlerimizin. Evet.
Bunlar bu aidiyet duygularımı pekiştiren şeyler. Arkadaşların da seçilmiş ailendir diye bir şey var. Arkadaşlarımın yanında ben, arkadaşlarıma ait, onlara ilişkilerime ait hissediyorum. Ve de kendime gezmeyi de çok seviyorum, keşfetmeyi. Yani ben de yerimde durmayı çok sevmiyorum.
Seyahat seviyorsun belli ki.
Hani seyahat, evet.
Zaten
Kim seviyor ki?
hikayen öyle.
Sevmeyen var değil mi? Sevmeyen de var ama.
Var var canım.
Evet, aynen.
Var var.
Aynen.
Yatağından kalkmayan var ya.
<chuckles> Doğru.
Bırak gezmeyi.
O yüzden o birazcık aidiyet, böyle bir eksiklik çağrışımı geliyor aidiyetle beraber. Sanki orada değilsen ya da ait hissettiğin yerde değilsen mutsuz olacakmışsın gibi. Öyle bir şeyden, o çağrışımdan ben biraz farklı bir tedirgin olduğum için.
Tedirgin oldun. Ama şöyle düşün. Ve kendini bir yere, şöyle de düşünebiliriz daha doğrusu, nasıl düşüneceğini ben söylemeyeyim de. Kendini başka bir yere ait hissedebilirsin. Orada olamadığın zaman orayı özlemek, hayal etmek, seviyor olmak da dünyanın sonu değil. Yani insan her zaman ait olduğu yerde yaşayamayabilir.
Evet.
Dünyanın bin bir türlü hali var. Kimisi için de sevdikleri aidiyet hissettiği şeylerdir.
Evet.
Bazı insanlara ait hissederler. Ben daha çok kendimi bazı insanlara ait hissederim bir yerden çok.
Evet. Evet, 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 aynen.
Onlardan uzak da kalabilirsin.
Sevmek, sevmek ve bağ kurmak ve yani özlemek ve hasret de bunlara dahil açıkçası.
Özlemek de var yani.
O yüzden iyisiyle kötüsüyle sanırım.
Tabii. Tabii doğru. Peki tatlı bir şey hikayesi, aile hikayesi Emel Koçak'ınki. Senin ailene, çocukluğuna geleceğim. İngiltere'de çocuk olmak nasıldı? Nasıl bir evde, nasıl bir ailede büyüdün sen?
İngiltere'de daha çok babamın ailesiyle vakit geçiriyorduk.
Tamam.
Halam ve kuzenimle onlarla vakit geçiriyorduk yazın. Annemin ailesiyle de ama daha çok babamın tarafında daha yakındım.
Babanki.
Daha ufak, daha küçük bir aile. Onlar var, işte Zara var kuzenim. <chuckles> Benim adım Yasemin, onun da Zara. İkimiz İngiliziz. Nasıl oluyor bilmiyoruz. <chuckles> Ama onlar vardı ve şey açıkçası çok ne geliyor aklıma biliyor musunuz? İşte ağaçlar geliyor. Ben çok üzülüyordum. İstanbul'a döndüğümde, ben İstanbul hastasıyım ama küçükken o böyle parklarda, yeşilliklerin arasında sincaplarla, onlarla bunlarla koşturup buraya gelip birazcık o beton arasında birazcık üzüyordu.
Betonun arasında kalmak. Peki anneciğine biraz değinelim mi Suna Hanım'la? Nasıl bir anne kızdınız?
Tabii ki.
Nasıl aranız? İyi arkadaş mısınız?
İyiyiz, iyiyiz. Çok iyi arkadaşız, evet.
Çocukluk nasıl geçti peki?
Suna Yıldızoğlu.
Bu İngiliz terbiyesi berbat bir şey olabilir.
<chuckles>
Bilmiyorum. Benim kafamda hep öyle sert bir şey var.
Benim annem çok bana benim İngiliz tarafım hep babam gibi. Annem bana çok İngiliz gelmiyordu hiçbir zaman.
Öyle mi?
Tabii canım, Suna Yıldızoğlu yani. Hani ben sahneden annemin şeylerini hatırlıyorum. Sahne kokusu vardı böyle. Sigarasını içmiş, şarkısını söylemiş. Böyle bir tane siyah bir şey vardı. Kocaman bir kürkümsü, kabanımsı bir şey. Tırnakları uzun ve kırmızı olurdu ve konuşurken böyle düşünmeden böyle şuralarını kaşırdı ve şunu çok iyi hatırlıyorum. Kıcık kıcık. Onu hatırlıyorum. O yüzden tırnaklarımı uzatma takıntım olmuştu sonrasında. İşte insanları, misafirlerini evde ağırlayışı, o gülüşü, böyle çok melodik bir gülüşü vardı vesaire. Annemin o kendini takdim edişi hep böyle aklımda çok kaldı.
Performans gibi yaşayan birisi ha?
Hı hı, hı hı.
Evet.
Evet. Çok seviyordu yani o insanlarla bir arada olmayı, misafir ağırlamayı, arkadaşları olsun, güldürsün, çok sohbetlerini hatırlıyorum. Telefonda konuşmalarını. Suna Yıldızoğlu yani o İngiliz değil benim gözümde.
Değil. Sosyal birisi gerçekten. Sen de benzer derecede sosyal misin? Sen de misafir ağırlamayı falan seviyor musun?
Gibi duruma göre.
Yemek yapıyor musun?
Arada. Komşularıma yapıyorum. Evde yapıyorum. Mesela yemek.
Komşularına yapıyorsun. Ha, çok güzel.
Evet. <chuckles>
Peki annem baban ayrıldıktan sonra baban Güney Afrika'ya
Yok. Ha, evet. Güney Afrika'ya doğru.
yerleşmiş. Yo yo, ben sana doğrusunu söyleyeyim. Güney Afrika'ya yerleşmiş.
Doğru, pardon, haklısınız, evet. <chuckles>
<laughs> Nasıl bir adamdı? İyi anlaşır mıydınız? Dudley Allen.
Dudley, yeah.
Ne yazık ki Ekim ayında kaybetmişsin galiba babacığını. Görüşebiliyor muydunuz? Nasıl gidiyordu? Eyvah, gene zor bir yere girdik galiba.
Sıkıntı yok.
İyi misin?
İyi, iyi. Nasıl bir adamdı? Çok cool bir herifti ya. Şeydi. Golfünü çok severdi. Spor arabalarını çok severdi. Müzik kültürümü ondan aldım biraz. Anneciğim kusura bakma. <laughs> Yani annem sahne sanatçısı olmasına rağmen müzik zevkimi biraz <chuckles> babamdan aldım.
Babandan.
Çok çok şeydi yani, genel kültürü çok yüksek ve kalite.
Kendi müzik yapar mıydı?
Yok, sadece çok iyi bir dinleyiciydi.
Enstrüman filan? Düşkündü. Hı.
Çok güzel plakları, CD'leri vesaire vardı. Kalite anlayışı yüksek, çok tatlı, mizahşör bir herifti yani. Çok çok tatlıydı.
Çok özlediğini anlıyorum. Çok haklısın tabii. Özellikle babalar ve kızları da ayrı bir konudur. Kızı olan bir baba olduğum için bu konuda havaya girme fırsatını hiçbir zaman kaçırmam.
<chuckles> Kaç yaşında?
Çok dikkat ederim. Kızım 26 yaşında.
Aha. Ay maşallah.
Babanı kaybetmiş olmak sende bir şeyleri değiştirdi mi?
Evet.
Bu herkesi ilgilendiren bir soru olduğu için senin cevabını duymak isteriz.
Tabii. Yani ona tutunmak için daha çok içimdeki onu daha çok fark etmeye başladım. Yani beni ben yapan ve ondan gelen parçaları daha çok, çünkü özlediğim için her yerde arıyorum. Neleri değiştirdi? Bazı şeylerden tabii ki vazgeçiyorsun.
Öyle mi?
Önemli değil diyorsun yani. Bazı şeyleri bir de perspektif kazandırıyor böyle bir şey. Ben çok enteresan, anne babanın bizden önce gitmesi fıtratımızda var. Ama bu kadar yabancılık çekeceğimi düşünmüyordum bu hisse. Yani bu kadar şok. Enteresanmış gerçekten şey. Nörolojik olarak bunun açıklamasını yapabilirim. <chuckles> Beyinde şey varmış.
Hı.
Mesela deneyler yapmışlar. Bir topu sektiriyorlar gözleri kapatıp biraz mesafede. Kulağın duyuyor, onun mesafesini ölçüyor. Bir şeye baktırıyorlar. Zihinde, işte beyninde mesafe ölçerken bir obje veya insanla ilgili yanan beyninin aktive olan kısmı duygusal olarak yakınlık hissettiğim biriyle o mesafe, duygusal yakınlık da zaman ve mekanda yakınlığı aynı yere aktive ediyormuş. Yani birini kaybettiğiniz zaman bu
Hı. O bazı reseptörleriniz
yeni gerçeklik algısıyla yüzleşmek, boşluğa düşüyorsun çünkü. Hop yakınlık yanıyor ama zaman ve mekanda bulamayınca evet.
buna biraz büyümek de deniyor.
<chuckles> Maalesef öyle oluyor.
Değil mi?
Büyümesek mi ya?
Ama büyümediğin zaman da bir şeyler kaçırıyorsun.
Ay tabii canım yani tabii yani sadece şey o yeni <chuckles> Ya yok şaka yapıyorum, ben biraz büyüdükçe kendi öz yaşıma, o ne demekse döndüğümü hissediyorum.
Evet. Yoksa güzel bir şey büyümemek de var. Çocuk kalmak ne güzeldi.
Ha oh be tamam rahatladım diyorum. Burası benim normalim yani. Şey öyle yani hani zihin bir yeltenme hissi bu yas, böyle bir elini atıp hop, onun orada olmadığını fark ettiğin anki düşüş ve boşluk alışıyorsun.
Evet. Çok güzel anlattın.
Teşekkürler.
Dudley Allen'ı da anmış olduk. Nur içinde yatsın diyelim. Toprağı bol olsun ya da öyle mi denir sizde? Bir de kardeşim var. Nasıl bir ablasın?
<chuckles> Bunu ona sormak lazım.
İyi mi?
<laughs> Makarayımdır ya.
Önce sen kendi notunu bir ver. Belki bir gün onu da yakalayayım.
<chuckles> Evet, yani biz çok gülüyoruz beraber.
Makara mısın? Çok güzel. Ne kadar yaş farkı var aranızda?
7.
7. Oo, bayağı ablası.
Evet, evet.
Benim de ablamla 8 yaş var aramda.
Evet.
Dion değil mi? Dion Kaan.
Kaan, aha. Adını da ben koydum.
Ona Dion'u mu sen koydun?
<chuckles> Kaan, Kaan.
Kaan'ı sen koydun.
Evet, evet.
Nasıl şey? Ne yapıyor?
<clears throat> İyi,
Ses mühendisi mi?
ses tasarım ve mühendisliği okudu.
Tasarımcısı.
Ondan sonra onunla ilgili çok şey paylaşmamı çok istemez. O biraz daha şey bir insandır.
Ha, okey.
Ama bizim biraz şey private bir insandır. Ama bizim ilişkimiz, o benim dünyadaki diğer şey gibi hissediyorum. Tabii ki o öyle hissetmeyebilir ama external hard drive, yani benden biri daha var gibi. Anlatabiliyor muyum?
Ha, bir tane daha var gibi.
Bir tane daha var hani olur diye bir şey olursa.
Anladım. Klonun yani.
Klonum değil işte, böyle beni bilen biri.
Değil de yani neredeyse.
En çok bilen biri.
Bilen bir ha.
En çok bilen kişi açıkçası.
Kara kutun.
Kara kutu. Aynen.
Tamam, şimdi anlaştık. Nerede, İstanbul'da mı yaşıyor?
İstanbul'da o da, evet.
Tamam, daha fazla da bahsetmeyelim.
Aynen.